Evet çocuklar merhaba. İkinci üniteye geçeceğiz bugün. İkinci ünitemiz DNA ve genetik kod. Şimdi hücreyi önceki senelerden hatırlıyoruz. Hücrenin 3 tane önemli bölümü vardı. Çekirdek, sitoplazma ve hücre zarı. Evet. Çocuklar, çekirdek hücrenin yönetim merkeziydi. Bakın şu ortasındaki bölüm. Ve çekirdeğin içerisinde kromozomlar bulunur çocuklar. Kromozomların şekli şöyleydi hatırlarsanız. Kromozomlar bulunur. Peki, kromozom nedir tam olarak? Yani böyle sanki dört kulağı varmış gibi bir yapı. Bakın yakından bakarsanız eğer kromozomun içerisinde şu iplik gibi görünen şeyin ismi DNA. Dışında da sanki bir hediye paketi gibi protein kılıf var. Demek ki kromozom iki tane yapıdan oluşuyor. Bir DNA, bir de protein kılıf. Evet, iki yapısı var. Kromozom, DNA ve protein kılıfın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Şimdi peki kromozomun görevi ne? Kromozom kalıtsal özelliklerimizi nesilden nesile aktarıyor. Kalıtsal özellikler dediğimiz ne? Kan grubumuz, saç rengimiz, ten rengimiz, bunları nesilden nesile aktarıyor kromozomlar. Her zaman kromozomları göremezsiniz. Bakın kromozomlar çocuklar sadece hücre bölünmesi sırasında belirgin hale geliyor. Demek ki hücre bölünmesi sırasında net görüyoruz biz kromozomları. Şimdi her türün belli sayıda bir kromozomu var. Bakın insanın 46, köpeğin 78, güvercinin 16. Şimdi bu tabloya bakalım. Yalnız kromozom sayısı canlılar için ayırt edici bir özellik değil. Yani ne demek? Örneğin insanın ve moli balığının bir bakalım 46. Bu bizim aramızda bir akrabalık bağı olduğunu göstermez. Çünkü moli balığın da 46, bizim de 46. Demek ki kromozom sayısı aramızda bir akrabalık bağı olduğunu göstermiyor. İkinci dikkat etmeniz gereken şey, kromozom sayısına bakarak gelişmişlik hakkında fikir yürütemezsiniz. Ne demek istiyorum? Bakın eğrelti otu 500, insan 46. Şimdi eğrelti otu bizden daha mı gelişmiş? Hayır. Demek ki kromozom sayısı gelişmişlik hakkında da fikir yürütmez. Evet. Bir tane sorumuz var. Yukarıdaki bazı canlıların kromozom sayısı verilmiştir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Kromozom sayısı fazla olan canlı daha büyüktür. Yanlış. Kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür canlılardır. Hayır. Mesela insanla moli balığı aynı ama aynı canlı değil. Kromozom sayısı ayırt edici özelliktir. Hayır. Kromozom sayısının vücut büyüklüğü ve canlının gelişmişliği arasında ilişki yoktur. Cevap bu olacak çocuklar. D seçeneği.
Şimdi gelelim DNA'ya. Biz DNA'yı nerede görmüştük biraz önce? Kromozomun içinde görmüştük. Bakın DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asit. Deoksiribonükleik asit DNA. Peki bakalım nasıl bir yapısı var? Çocuklar DNA yönetici bir molekül. Çift zincirli, çift zincirli. Bakın burada kırmızı ve mavi zincir yapmış ve sarmal yapıya sahip. Sarmal dediği şey bakın böyle sanki dönüyormuş gibi görünüyor. Buna sarmal deniyor. Yapısındaki genler aracılığıyla taşıdığı bilgileri nesilden nesile aktarıyor. Demek ki DNA'nın üzerinde gen var. Biraz sonra göreceğiz. Gelişmiş hücrelerde DNA çekirdeğin içinde, ilkel hücrelerde ise sitoplazmada bulunur. Bakın bunu şöyle yazalım hemen. Diyelim ki gelişmiş hücre çizelim. Diyelim ki bu bir gelişmiş hücre olsun. Bunun bakın şu hücre, şu da çekirdeği, DNA çekirdeğin içinde. Ama ilkel hücrelerde çocuklar çekirdek olmadığı için DNA olmayacak mı o zaman? Olacak ama nereye yayılmış durumda? Sitoplazmaya yayılmış durumda. Peki devam ediyorum. DNA'nın yapısı biraz önce söyledim. İki zincirden oluşuyor. Çift zincirli yani. Sarmal yapıda bakın. Spiral ve sarmal yapıda bakın bunu şeye benzetiyor. Merdivenlere benzetiyor. Bazı sorularda çıkıyor bu. DNA'nın yapısı aslında böyle yukarıya doğru dönüş yapan merdivenler gibi. Şimdi DNA ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her hücrenin çekirdeğinde bulunur. Çiftli sarmal yapıdadır. 4 çeşit nükleotit içerir. Canlıya ait kalıtsal bilgiler içerir. Çocuklar yanlış olan bu. DNA her hücrenin çekirdeğinde bulunmaz. Söylemiştik. İlkel canlılarda sitoplazmaya yayılmış halde bulunur. Peki gen nedir? Şimdi bakın şu DNA gördünüz mü? Şurası mesela şu bölüm çocuklar ayırmışlar böyle. Göz rengi geni bu. Bakın göz rengini belirtiyor bu. Bakın şu ikinci bölüm, şu ikinci bölüm. Saç şeklini belirleyen gen. Bakın şu üçüncü bölüm ten rengini belirleyen gen. Peki ne demek o zaman gen? DNA'nın anlamlı parçalarıdır. Kalıtsal özelliklerin şifrelendiği yapılardır. Peki uzunlukları aynı mı? Bakın mesela bu kısa, bu uzun. Çünkü çocuklar gen sayısı ve uzunluğu değişebilir. Yani böyle eşit parçalarla bölünmüş olarak düşünmeyin. Peki en küçük birimi mi? Hayır, en küçük birimi değil. Çünkü bakın küçük değil, belli parçalara bölünmüş. En küçük olsa şunlar olurdu mesela. Ama değil, belli parçalara bölünmüş. Çocuklar gen biraz sonra söyleyeceğiz belki ama gen dediğimiz şey DNA'nın, bakın bu çok önemli. DNA'nın çocuklar görev birimidir.
DNA'nın görev birimidir. Çünkü görev alıyor. DNA'nın görev birimi. Peki gelelim nükleotite. DNA'yı oluşturan yapı birimlerine nükleotit denir. Bu sefer bakın DNA'yı çizdiğimizde şöyle, DNA'yı çizdiğimizde şu küçücük yapıların ismi, hani şöyle biraz önce görmüştük ya, bu küçücük yapıların ismine biz nükleotit diyoruz. Yani en küçük yapı birimi. Onun için nükleotit dediğimiz şey DNA'nın, bakın biraz önceki görev birimiydi ya, nükleotit dediğimiz şey DNA'nın görev birimidir. Pardon, yapı birimidir. Özür dilerim. DNA'nın yapı birimidir. Nükleotit yapı birimi. Peki bir nükleotitte neler var? Ona bakalım. Bir nükleotitte fosfat var, deoksiriboz şeker var, organik baz var. Ama hocam 4 tane yazmışsınız. Çocuklar ya adenin var, ya timin var, ya guanin var, ya sitozin var. Dördü aynı anda olmuyor. Eğer adenin varsa bu nükleotitin ismi adenin nükleotit, timin varsa timin nükleotit, guanin varsa guanin nükleotit, sitozin varsa sitozin nükleotit olarak geçiyor. Peki bir bakalım. Bakın bu adenin nükleotit. İçinde adenin var. Bakın bu timin, timin nükleotit, guanin nükleotit ve sitozin nükleotit. Yalnız hepsinde dikkat edin, hepsinde fosfat var. Hepsinde şeker var. Peki onları birbirinden ayıran şey ne? Çocuklar onları birbirinden ayıran şey organik baz. Organik baz ne oluyorsa nükleotidin de ismini o veriyor. Gelelim şimdi harflere. Şimdi şu harflere bir bakalım çocuklar. Adenin A ile gösteriliyor. Bunu aklımızda tutarız. A harfi. Timin T ile gösteriliyor. Guanin G ile gösteriliyor. Sitozin C ile gösteriliyor. Bazı kaynaklar S der ama biz C olarak öğrenelim. Bizi burada sadece şaşırtacak olan sitozin C ile gösteriliyor. Buna dikkat edelim. Şimdi bu bir zincir. Bakın burada bir dikkat edin. Aslında bu şöyle bir şey. Şöyle bir zincir. Şurada bir nükleotit var, karşısında bir nükleotit var. Burada bir nükleotit var. Bakın böyle karşısında. Yani şu bir nükleotit, bu da karşısındaki nükleotit. Şu bir nükleotit, bu da karşısındaki nükleotit. Bazıları bunu 3 nükleotit diye sayıyor. Hayır, bu bir tane. Niye? Çünkü bir nükleotitin içinde fosfat olacak, şeker olacak, organik baz olacak. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. A'nın karşısına T, C'nin karşısına G, T'nin karşısına A. Yani bir kural var çocuklar. Unutmayın. A'nın karşısına T gelecek. Unutmayın bunu. G'nin karşısına C gelecek. Bunu nasıl aklınızda tutabilirsiniz? Yani at, bildiğimiz hayvan olan attan aklınıza getirirsiniz. Bunu geri kalan harfler de birbiriyle eşleşiyor. Tamam? A'nın karşısına T, G'nin karşısına C. Yalnız A ile T arasında ikili hidrojen bağı var. G ile C arasında üçlü hidrojen bağı var. Bunu da aklınızın bir köşesinde tutun.
Şimdi bunu birlikte yapalım. Diyor ki ikinci zincirleri yazın diyor. Çocuklar G'nin karşısına C, A'nın karşısına T, T'nin karşısına A. Evet, bakın böyle harfleri yazıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Hocam ben aklımda tutamıyorum diyenler için atı aklınıza getirin, hayvan atı. Bir de diğerleri de birbiriyle. Tamam. Bir de buna bakalım. T'nin karşısına A, A'nın karşısına T. Evet. G'nin karşısına C, G'nin karşısına C, T, A, T, G. Evet. Bu şekilde. Karşı zinciri de bu şekilde dolduracağız. Demek ki tek zincir verip karşısını sorabilir. Çok basit bir soru olur. Umarım böyle olur sorular. Şimdi A'nın karşısına T, G'nin karşısına C geldiğini söylemiştik. Bir daha yazalım mı? A'nın karşısına T, G'nin karşısına C geliyor. O zaman adenin sayısı timin sayısına eşit olur çocuklar. Çünkü ne kadar A varsa o kadar T var. Guanin sayısı da sitozin sayısına eşit olur. Bunları unutmayın. Tamam mı? Peki toplam şeker sayısını nasıl bulacağız? Hani şöyle şekerimiz vardı ya. Hani şöyle şekerimiz vardı hatırlıyorsanız. Peki bunun toplam şeker sayısını nasıl bulacağız? Peki toplam fosfat sayısını nasıl bulacağız? Sorularda çıkacak. Bakın çok basit. Önce toplam nükleotit sayısını bulun. Tamam mı? Neydi toplam nükleotit sayısı? A artı T artı G artı C. Bunu bulduktan sonra çocuklar bu işte toplam fosfat sayısına eşit. Hatta toplam şeker sayısına eşit. Demek ki toplam nükleotit sayısını bulursanız çok rahat edersiniz. Tamam mı? Biraz sonra soru çözeceğiz. Peki biz niye birbirimizden farklıyız? Bizim hepimizde A, T, G, C yok mu? Biz ama farklıyız. Birçok canlı var. Niye farklıyız? Çocuklar bu çeşitliliğin sebebi nükleotitlerin sayısının, sırasının ve dizilişinin farklı olması. Bakın diziliş farklı. Yani kimimizde böyle, kimimizde farklı bir diziliş var. Aynı mesela nasıl kimlik numaramız birbirimizden farklı? İşte bu diziliş, nükleotitlerin dizilişinin ve sayısının farklı olması da bizi farklı yapıyor. Çeşitliliği oluşturan şey bu. Şimdi bir tane sorumuz var. DNA'da diyor, bir DNA'da sitozin sayısı 30 ise adenin sayısı 50 ise aşağıdakilerini yapın diyor. Çok basit bir soru. Sitozin çocuklar 30 ise guanin de 30. Adenin 50 ise timin de 50. Peki toplam nükleotit kaçtır diyor. Şimdi çocuklar toplam nükleotit deyince dördünün sayısını toplayacağım. Topluyorum. 30, 80, 110, 160. Doğru mu? O zaman toplam nükleotit sayısı 160. Toplam şeker sayısı daha önce söylemiştim. Toplam nükleotit sayısına eşit. Çok kolay. Toplam fosfat sayısı o da toplam nükleotit sayısına eşit. Üçü de birbirine eşitti. Cevap bu şekilde.
Peki farklı canlılar için hangisi kesinlikle farklıdır? Çocuklar nükleotit çeşitleri herkeste aynı. Nasıl yani hocam? Herkeste A var, T var, G var, C var. Bu bizde çeşit yaratmaz ki. Farklı canlı yapmaz bu bizi. Bizde ne farklı? Nükleotit sayısıyla dizilişler farklı. Yani 2 ve 3 farklı olan. Alttaki görselde bir nükleotitte bulunabilecek yapılar verilmiştir diyor. DNA molekülünde guaninin karşısına ne gelecek diyor. Kaç numaralı yapılar seçilmeli? Çocuklar G'nin karşısına bir kere unutmayalım. C gelecek. Yani sitozin gelecek. Peki sitozini bu mesela S harfiyle almış. Tamam, bunu alacağız. S'yi aldık. Tamam da başka ne var? Bu yalnız olmuyordu. Bakın fosfatı var yanında. Bir de şekeri var. Değil mi? Cevap 1, 2 ve 4. Cevap C seçeneği. Yukarıdaki verilenlerden hangileri ile timin nükleotit oluşturulabilir? Bakın karşısına geleni sormuyor. Timini nasıl oluştururuz diyor. Şimdi timin dediğine göre timin bazını aldım. Yanında kim vardı? İki tane şey daha vardı. Fosfatı aldım. Bir de deoksiriboz şekeri aldım. Yani cevap 1, 2 ve 6. Yani 1, 6, 2. Evet. DNA'nın en küçük yapı birimi nedir? Bakın bu çok önemli. İsterseniz şöyle bir hatırlatayım. Eğer görev birimi derse çocuklar, bunu unutmayın. Çok karışıyor çünkü sorularda. Görev birimi derse biz gen diyeceğiz. Yapı birimi derse çocuklar, o zaman nükleotit diyeceğiz. Mesela bir tane öğrencim bana hani bugün söyledi. Hocam aklımızda tutmak için dedi. İkisi de G ile başlıyor dedi. Görev birimi gen. Tamam, buradan aklınıza getirebilirsiniz. Yapı birimi nükleotit. Burada neyi sormuş? Yapı birimini sormuş. Cevap B seçeneği. Evet, güzel gidiyoruz. Yukarıda verilen nükleotit modelinde isimler soruyor. Çocuklar şimdi bir kere bu fosfat, bu şeker, bu da organik baz. Ama siz bunu böyle işte şöyle dikdörtgen çizmiştiniz. Fark etmez, bu böyle çizmiş ama şunlardan eminiz değil mi? Fosfat, şeker ve organik baz. Cevap C seçeneği çocuklar. Karşısına eşlendiğinde nükleotitlerin dizilişi nasıl olur diyor. Yazalım. T, A, G, C, T, T, A, G, C, G. Yani isterseniz bir hatırlatayım. A'nın karşısına T gelecek, G'nin karşısına C gelecek. Peki o zaman bakıyorum. T, A ile başlayan cevap C seçeneği. Şimdi baştan alalım. Biz nereden başladık? Hücrenin çekirdeğinden başladık, değil mi? Kromozom vardı çekirdekte. Kromozoma yakından baktık kromozoma. DNA'yı gördük. DNA'nın bir bölümüne gen dedik. En küçük bölümüne de nükleotit dedik. Yani büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda kromozom, DNA, gen ve nükleotit.
Bunu aklınızda tutmanız için bir şifre var. İsmi kedigen. Bakın bu sıralama, kedigen sıralaması. Unutmayın bunu. Büyükten küçüğe bir sıralama. Doğru mu? Büyükten küçüğe. Çocuklar, bir de bazı sorularda aynı zamanda karmaşıktan basite bir sıralama bu. Karmaşıktan basite. Karmaşıktan basite bir sıralama. Yani en basit nükleotit oluyor. En karmaşık kromozom oluyor. Evet, kedigen, bunu aklınızda tutun diye, yoksa kediyle bilgisi olduğu için değil, şifreleyerek akılda tutmak daha kolay. Alttaki sesli harfleri, aralardaki sesli harfleri kaldırdığınızda evet, büyükten küçüğe sıralama çıkıyor. Şimdi soru diyor ki yukarıdaki verilen kavramları basitten karmaşığa, küçükten büyüğe sıralayacağım ama ben büyükten küçüğe sanki daha kolay. Tamam, önce biz büyükten küçüğe bir sıralayalım. Pardon. Çocuklar, önce büyükten küçüğe bir sıralayalım. Bakın kedi, gen. Doğru mu? Bu büyükten küçüğe bir sıralama. Ama öyle demiyor. Basitten karmaşığa bir sıralama yap diyor. Ve ikinci kavram ne olur diyor. Tamam, tersten sıralama yapacağım. İkinci kavram ne olur çocuklar? Gen olur. Cevap A seçeneği. Evet, bir DNA molekülünde 150 adenin, 250 guanin varsa fosfat sayısı kaçtır? Çocuklar hatırlarsanız toplam fosfat sayısı çocuklar neye eşitti? Biliyoruz bunu. Toplam nükleotite eşit. Nükleotit sayısına eşit. Ama ben nükleotiti nasıl bulacağım? Yani toplam nükleotiti nasıl bulacağım? Adenini biliyor muyuz? 150. Adenini biliyorsak timini de biliriz. O da 150. Bunu ben buldum bakın. Peki guanini kaç vermiş soruda? 250. Peki guanini biliyorsak sitozini biliyor muyuz? İkisi eşitti. O da 250. Çocuklar toplarsanız 300, 500 daha ne eder? 800 eder. Toplam nükleotit sayısı da bize neyi verir? Toplam fosfat sayısını verir. Yani cevap C seçeneği. Evet, şimdi gelelim boşluk doldurmaya. DNA'da guanin nükleotit karşısına ne gelir? Çocuklar DNA'da guanin nükleotit karşısına sitozin gelir. DNA molekülü nasıl zincirli, nasıl bir yapıya sahip? Yukarıdaki kelimelerden seçiyoruz çocuklar. Çift zincirli ve sarmal bir yapıya sahip. Şimdi bulduklarımın üstünü siliyorum. Mesela sitozini buldum ya, çiziyorum. Çifti buldum, çiziyorum. Sarmali kullandım, çiziyorum. Bunu da sınavda böyle yaparsanız iyi olur sorularda. Tekrar kullanmazsınız. Nükleotitin yapısında ne var diyor. Bakın nükleotitin yapısında fosfat var.
Tamam. Şeker var ve organik baz var. Şekeri siliyorum, fosfatı siliyorum. Nükleotit yapısındaki ne çeşidine göre isimlendiriliyordu çocuklar? Evet, organik baz çeşidine göre. Nasıl yani hocam? Timin varsa timin nükleotit, adenin varsa adenin nükleotit oluyordu. DNA'daki adenin sayısıyla ne sayısı eşitti? Timin sayısı birbirine eşitti. Evet, şimdi şu organik bazla timini de götürdüm. Geriye iki tane kaldı. Çocuklar DNA molekülünün yapı birimine diyor. Bak buna dikkat et. DNA molekülünün yapı birimine nükleotit denir. Evet, nükleotit gitti. DNA'nın etrafının özel bir proteinle kaplanmasına kromozom deniyordu. Unutmayın, kromozomda iki tane şey vardı. Bir DNA vardı, bir de protein kılıf vardı. Evet, verilen kelimeleri büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Ama bu sefer çekirdek falan da işin içine girmiş. Tamam olsun, biz başlayalım. En büyük, burada en büyük hücre çocuklar. En büyük hücre. Hücrenin içindeki çekirdeğe geldim şimdi. Hatırlarsanız çekirdekten sonra çekirdeğin içinde ne vardı? Kromozom vardı. Çocuklar bundan sonrası şifremiz. Şu şifremizi bir hatırlayalım. Kedi, gen. Peki kromozom, o zaman ne var sırada? DNA, gen ve nükleotit. Evet. Şimdi gelelim DNA'nın kendini eşlemesine. Çocuklar DNA kendini eşlemeye hücre bölünmesinden önce başlıyor. Peki DNA kendini niye eşliyor? Eğer bir hücreden yeni bir hücre oluşacaksa kalıtsal bilgiyi yeni hücreye aktarması lazım. O yüzden iki tane DNA yapmaya çalışıyor. Tamam? O yüzden eşliyor kendini. Peki DNA kendini nasıl eşliyor? Bakın bu bir DNA, tamam mı? Önce DNA hücre bölünmesinden önce kendini eşlemeye başlar. Kalıtsal bilgiyi diğer hücreye aktarmak ister. Çocuklar önce fermuar gibi açılıyor. Tamam mı? Bağlar kopuyor. Bakın ayrılıyorlar. Hani mesela G'nin karşısına C, A'nın karşısına T gelmişti ya, onlar birbirinden ayrılıyor. Peki devam edelim. Sonra sitoplazmada bulunan tamamlayıcı nükleotitler var. Onlar bekliyorlar zinciri tamamlamak için. Boş kalan yerlere gelip tamamlıyorlar. Bakın bunun boş kalan yeri şurası. Buraya bakın birileri geliyor. Mesela ne gelecek buraya? G'nin karşısına C, A'nın karşısına T. Bakın buraya da gelecek birileri. Gördünüz mü? Tamamlanınca artık elimde iki tane DNA var. Şimdi önceden bir DNA vardı, sonra iki tane DNA var. Ama bir şeye dikkat ettiniz mi? İkisi de aynı. Aynı DNA. Zaten amaç ne? Kendini işlemesinin amacı iki tane aynı DNA'yı yapmak. Evet, oluşan ikinci DNA birinci DNA'nın tıpatıp aynısıdır. Peki devam ediyoruz. Şimdi Bu olayları bir sıralayalım. Nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağları koparak fermuar gibi açılır. Sitoplazmada duran uygun nükleotitler çekirdeğe getirilir. Eksikler tamamlanır. Açılan zincirlerin karşısında nükleotitler getirilir diyor. Sonra iki yeni DNA zinciri olur ve eşlenme tamamlanır diyor. Tamam, biraz önce gördük zaten. Şimdi çocuklar buna bir bakmanızı istiyorum. Bakın şimdi. Görüntüyü dikkatli izleyin. Bu bir DNA. Şimdi bu kendini eşlemeye karar veriyor. Bakın ne yapacak şimdi? İlk önce zinciri açması lazım fermuar gibi. Evet. Bakın zincir açılmaya başlıyor. Gördünüz mü? Açıldı zincir. Evet. Şimdi açılan zincirde bu nükleotitlerin karşısına yeni nükleotitler geliyor. Bakın tamamlanıyor. Gördünüz mü? Tamamlanıyor. Hocam bunlar nereden geliyor diyorsanız biraz önce söylemiştim. Sitoplazmadan geliyor. Tamam. Şimdi bir taraf tamamlandı. Diğer taraf da tamamlanıyor. Bakın diğer taraf da tamamlanıyor. Evet, şu anda iki tane bakın zincir yaptı. İki tane DNA oluşturdu. Evet. İkisi birbirinin aynısı çocuklar. Peki devam ediyoruz. Bazen çevresel faktörlerin sonucunda DNA eşlenmesi sırasında hatalar oluşabiliyor. Tek bir zincirde meydana gelmiş ise tamir edilip düzeltilebiliyor. Ancak iki zincirde meydana gelmişse hata o zaman düzeltilemiyor. Şimdi şuna bir bakalım. Şurada bir hata var. Hocam C'nin karşısına G gelecek ama bu A yazmış. Tamam, sorun değil çocuklar. G yaparız. Düzeltiriz. Hocam T'nin karşısını boş bırakmış. Tamam, A yaparız, düzeltiriz. Ama şuna hiçbir şey yapamayız çocuklar. Çünkü iki iplikte de eksik nükleotit varsa ne yazacağımızı bilemeyiz. Demek ki DNA'da bazı hatalar düzeltilebiliyor, bazıları düzeltilemiyor, onarılamıyor. Buna dikkat edelim. Şimdi DNA'nın kendini eşlemesi sırasında hangisi meydana gelmez? DNA fermuar gibi açılır. Evet. Serbest halde bulunan nükleotitler DNA zincirlerine dizilir. Doğru. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelir. Bu da doğru. Eşlenme sonucunda iki farklı DNA oluşur. Hayır çocuklar, iki tane aynı DNA oluşur. Yanlış olan bu. Hangisi onarılamaz diyor. Çocuklar bakın şu onarılabilir. Hangisinde? Aşağıda verilen DNA parçalarından hangisi onarılamaz? T'nin karşısına A gelir, ben onarırım bunu. Bunları da onarırım. Şuraya A yazarım, şuraya G yazarım. Ama çocuklar bakın bu onarılamaz. Niye? Çünkü zincirin iki tarafı da boşsa neyi yazacağımı bilemem. Bakın bu da onarılır. Demek ki C seçeneği onarılamayan bu.
DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen olaylar yukarıda verilmiştir. Doğru sıralanışı nasıldır? Birbiriyle aynısı iki yeni DNA oluşur. İşte fermuar gibi açılır. Açılan uçlara uygun tamamlayıcı nükleotitler gelir. Çocuklar ilk önce fermuar gibi açılması lazım. 2 ile başlayacak. Yani önce bu olacak. Sonra tamamlayıcı nükleotitler gelecek. Sonra iki yeni DNA oluşacak. Yani cevap 2, 3, 1 olacak. Unutmayın, önce açılma olacak. Doğru ve yanlış sorumuz var. Aynı türe ait canlıların kromozom sayısı aynıdır. Çocuklar aynı türe aitse evet, insan insan mesela. Aynı, doğru. Bir DNA molekülü tek zincirden oluşur. Hayır, iki zincirden oluşur. Kromozom sayısı fazla olan canlılar daha gelişmiştir. Hayır, daha söylemiştim bunu. Mesela 500 eğrelti otu bizden gelişmiş mi? Hayır. DNA'nın kendine eşleme özelliği vardır. Doğru. Nükleotitler yapısındaki organik baza göre isimlendirilir. Evet. Adenin varsa adenin nükleotit mesela. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında meydana gelen bazı hatalar onarılamaz. Doğru. Hangi hatalar onarılamaz? Söylemiştik. Eğer iki tarafta boşsa onarılamıyor çocuklar. İnsan vücut hücrelerinde 46 kromozom bulunur. Doğru. Nükleotit DNA'nın yapı birimidir. Doğru. DNA'nın etrafının özel bir protein kılıfla kaplanması sonucu gen oluşur. Hayır çocuklar. DNA'nın etrafının özel bir kılıfla kaplanması sonucu kromozom oluşur. Yanlış söylemiş bu. DNA'da adeninin nükleotitin karşısına guanin gelir. Hayır, yanlış. Söylemiştik. Bir hayvandan düşünecektik. A'nın karşısına T geliyordu. Evet çocuklar, bu yararlanılan siteler, siz de göz atarsınız. Çok dikkatli dinleyin konuları. Öpüyorum sizi.